Az önce az kalsın patates odasına girecektim. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi ellerimizle binek gotik yapacağız. Nasıl mı yapacağız? Evet, gözümün yanında dalmaçyalı var. Bakın bunlar şu anda benim petlerim. İki tane gotik kedi var. Kendiniz görüyorsunuz. 39 tane petim kalacak. Dalmaçyalıyla. Petim var gibi gözüktü. Dalmaçyalı ile Joker sadık dost alacağız ve ondan binek yapacağız. Bir tane pet yapmak için canım çıkmış ama bir şey olmaz. Çünkü hala bir tane pet için yumurtam var. Bir dakika, 39 kalacak. Benim kaç tane petim var? 8 tane. 7'de kalıyor ya, Allah kahretsin. <laughs> Bunu da sayıyor muyuz? Ne yazık ki evet, bunu da sayıyoruz. Neyse. Bir tane pet yapmak çok zor olur. Ama binek gotik kedi buna nasıl değmesin? O kadar güzel bir pet ki. Joker sadık da bunu umarım verirler. Paylaşımcı ayıcık mı almıyorum. Onun yerine gidip paylaşımcı ayıcıkla direkt binek gotik kedi alalım. <laughs> Neyse, o zaman partiye gidelim. Oha, bug'ı gördünüz mü? Az önce bug oldu. Neyse, görmediğiniz de olabilir. Boy. Kesin girer. Evet, çok güzel <laughs> girdi. Bunun ismini okumak istemiyorum. Çünkü bu sefer şey oluyor. Thanos World. Tövbe tövbe yarabbim. Okulda herkese Thanos World diyorum. Ne alakaysa. <laughs> Benim gülüş de çok saçma oldu biraz. Güleceğim diye abarttım ya. Thanos. <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar devam. Joker sadık dost lütfen. Joker sadık dost. Direkt Joker sadık dost diye. Bebek ne istiyor bu? Ticket mi yoksa? Kesin ticket. Joker sadık dost var mı? Lütfen. Joker sadık dost. O zaman yürü git. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Beşinci seviye olması lazım kendimiz mi? Beşinci seviyede sadık dost istiyorum. Joker sadık. Allah'ın belası, ben sadece onu mu istiyorum? Dost, Joker sadık dost lütfen. Kabul edeceğim de olmuyor. Beşinci seviye sadık dost istiyorum. Joker sadık dost var mı lütfen? Ne var? Allah'ın cezası ya. Herkes oradan istiyor. Ya istiyorum ya. Gotik kediler. Eskiden paylaşımcı ayıcık yapmıştım. Binek. Ona video yapmıştım. Ananın tövbe yarabbi. Joker sadık dost. 5. seviye Joker sadık dost lütfen. 5.
Joker sadık dost ne olur. Arkadaşlar, eğer bunlar vermezse siz verin ya. Siz de benim umudumsunuz. Lütfen verin. Siz de verin. Eğer alırsam yorumlara yazarım. Ben damat çalıyı verdim. Joker sadık dostumu aldım falan derim. Çünkü videoyu kapatınca bir anda her zaman bir mucize oluyor. Ve harika petler alıyorum. Evet, videoyu kapatma sevdası. <laughs> Hiç kapatmasam ne olur acaba? Güzel, o güzel mau sesini duymak istiyorum. Mau. <laughs> Tövbe yarabbim. Dur, yapmaya çalışıyorum. Mau. <laughs> Mau. Tövbe tövbe. Mau. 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 Tövbe tövbe. Şu anda kafayı yedim. Mau. Mau. <laughs> Abartmadım mı? Joker sadık dost. Arkadaşlar, ben Tansu'nun bütün dileklerini ezberledim. Söyleyeyim mi? Joker. Acaba kendim binek yapıp ay binekim <laughs> 5. seviye yapabilir miyim? Tamam neyse. Sistem söyleyeyim mi arkadaşlar Tansu? Tansu'da Tansu'luk bir kombine yaptım zaten. Arkadaşlar, bir de bakın ben neleri açtım. Bakın. Çok iyi. Arkadaşlar, söylüyorum. Dikkatimi çeken kalabalıklar arasındadır. Tıpkı bir çiçek gibi. My beautiful flower. Sarı, yeşil, kırmızı, mavi. Mavi Malaysian Thanos. <laughs> Lütfen Malaysian Thanos. Thanos, lütfen bana bak. Bak. Green light. I. Devam biliyorsunuz. Like you. I like you. Laka laka you. Laka. Boom. Çıka laka. Ben damat çalıyla almasam mı? Damat çalı o kadar uğursuz ki. Vereyim mi arkadaşlar? Paylaşabilirim. Poison. System on. System my poison. System on. And if your mind. Ha, bir arkadaşı on. Arkadaşlar, yeni bir özellik geldi. Ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşlar, artık davet ettiğiniz kişiler sizin içinden bekliyordu. Başlıyor. Sizin olduğunuz yerden başlıyor. Evinizde misiniz? Okulda mısınız? Oradan başlıyor. Mesela ben şurada ortadayım ve arkadaşlar davet etsem o benim içimde doğacak. Öyle bir şey geldi. Abime buradan bunu getirdiği için çok teşekkür ederim. Abim yani oyunu da o kadar pahalı yapmasa mıydı? Tövbe tövbe. <laughs> 21 TL şey de göstermiş.
Birazdan ölmek istiyorum. <laughs> Joker. Allah hayır, ben niye bunu aradım? Allah belanı vermeyi. Niye bunu aradım, kafayı yedim. Karanlık gölge domuzuna verirsiniz herhalde. Gucci kedi mi? Gucci kedi istedi. Çok çıkalım. Bakın nasıl da istek hatlar atılıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim sabır versen bana yarabbim. <laughs> Bir şey veremem ben buna. Cınını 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 nene vlı bende vlı vlı bende. Vlı vlı bende vlı bende vlı vlı bende vlı bende vlı vlı bende lende. Lakte vlı vlı bende vlı bende vlı vlı bende vlı bende vlı vlı bende vlı bende vlı vlı bende rende vlı vlı bende bende tövbe tövbe vlı vlı bende vlı bende dende. Dur lan. Dohopli miydi neydi lan? İsmine bakabilir miyim? İsimsiz. Tövbe yarabbi sabır ver. Şu anda bir arkadaşımın içinden çıktı. Joker sadık dostu bunu alayım diyeceğim mi yani? Tövbe yarabbi. İki tane alsam ne olurdu? Lan gölge domezi. Bunu alacağım. Arkadaşlar siz verin Mario. Kimse vermiyor. Ya hangi petle alacağım? 5. seviye sonra Joker sadık. Biz birinci ve ikinci seviyede, dördüncü seviyede alsak, onları direkt 5 yapsam ne olur? Legend. Kafayı yedim şu anda. Bozduk iyice kafayı. I'm a legend. <laughs> Joker sadık dost. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Joker ben yeni gelen moru alsaydım o mor botoyu. Gelirdim onlara binek tilki çevirirdim. Çünkü binek tilki olduğu için veriyor. <laughs> Tövbe tövbe. Joker. Yani yatağa niye geç? Hep video çektiğimde her başladığım yer. Ay, ay doğru. <laughs> Kafayı yanım şey mi oluyor? Ders masa. Yok sadık dost, yok sadık dost, Joker sadık dost. Joker. Arkadaşlar paylaşım Joker hariç bütün petleri Joker sadık dost ve gotik kedi de beklemeyin tövbe yarabbim. Başlığa da yazdım. Başlığa da yazacağım zaten. Gördünüz başlığı. Yazdım.
Bu pet hariç işaretlerim pet hariç bütün petleri verebilirim. Nilüfer yılanı mesela şu bu falan. Arkadaşlar bu videoyu söylemeniz için veriyorum. Lütfen söyleyin. I'm a legend, no, I'm a legend. İzin versin. Ananın tövbe yarabbi. Ama mavisi mi güzel yoksa bu mu güzel? Ama erkeklerin giydiği güzel duruyor, ben ne yapayım? Ben de yok bunu yapan tövbe yarabbim sabır ver. Neyse arkadaşlar, video yardım için gönderiyorum. Ne olur Joker sadık dostu verin. Burada ismim kodumu da veriyorum. kopukTV 918. Eğer sonuna kadar izlemiyorsanız gördüğünüz gibi başlıkta da zaten ismim kodumu yazdım. Allah'ım ne olur verin. Ne olur ya. Çok istiyorum. Neyse hoş, bay bay. Neyse hoş. Bay bay.